Herkese merhabalar, iyi günler diliyorum, iyi alışverişler herkese. yirmi dört Aralık tarihinde başlayacak olan BİM aktüel ürünlerimizi inceleyeceğiz. Keyifçe'nin Antep fıstığı beş yüz gramlığı iki yüz kırk beş T L, Orvega'dan çıtır nohut yüz elli gramlığı yirmi beş T L, Ülker Deluxe kakaolu gofret yirmi yedi buçuk T L, Derme'den yaş hurma beş yüz gramlığı seksen dört buçuk T L, Wafer Master'dan fındıklı gofret yirmi dokuz T L, soslu cips fıstık iki yüz gramlığı yirmi dokuz buçuk T L, Nuts Bites'ten tuzlu yerli Dakota çekirdek beş yüz gramlığı yirmi dokuz buçuk T L, Simbat'tan soslu karışık kuru yemiş beş yüz gramlığı yetmiş dokuz buçuk T L, Simbat'tan mısır kavurgası iki yüz gramlığı yirmi beş T L, Nutova'dan kabak çekirdeği iki yüz gramlığı elli yedi buçuk T L, Fisko Birlik'ten kabuklu fındık bir kilogramlığı yüz doksan dokuz buçuk T L, Simbat'tan çiğ badem üç yüz gramlığı yüz yirmi dokuz buçuk T L, Simbat'tan kavrulmuş kaju üç yüz gramlığı yüz otuz dokuz buçuk T L, Nutbits'ten kavrulmuş yerli badem üç yüz gramlığı yüz kırk dokuz buçuk T L, Gürsoy'dan kavrulmuş fındık içi dört yüz gramlığı yüz kırk dokuz buçuk T L, Züber'den nohut cipsi otuz iki buçuk T L, Orvega'dan karabuğday cipsi on dokuz buçuk T L, Çerezza'dan muhabbet mısır çerezi on sekiz buçuk T L, Cipsi Party'den deniz tuzlu tortilla mısır on yedi buçuk T L, Pattes'ten tırtıklı patates cipsi çeşitleri yirmi yedi buçuk T L, Star Crack'ten patlamış mısır ikili olarak yirmi üç buçuk T L, Parti marka mısır cipsi takolu yirmi dört buçuk T L, Patito'dan patates cipsi çeşitleri iki yüz gramlığı otuz iki buçuk T L, Patito'dan patates cipsi çeşitleri yüz otuz beş gramlığı yirmi dört T L, Doktor Oetker'den zencefilli tarçınlı kurabiye elli dokuz T L, Doktor Oetker'in ürünleri, e, meyveli sos on yedi T L elli kuruş, krem şanti ve, e, pudra şekeri yüz elli gram altmış dokuz buçuk T L, dark kakao kırk iki buçuk T L, pastacı kreması on dokuz buçuk T L, pembe pudra şekeri on altı buçuk T L, Uno'dan pasta keki tabanı altmış dokuz T L, Pasetto'dan hazır profiterol topları otuz yedi buçuk T L, Eti'den Etimek üçlü yetmiş beş T L, Maristella puf börek kırk dokuz buçuk T L. Dubai çikolatası artık meşhur oldu biliyorsunuz. Onun için ürünler bulunmakta. Çikolata kalıbı otuz iki buçuk T L. Yaşam kadayıf iki yüz gramlı yirmi yedi buçuk T L. Antebella'dan Antep fıstığı kreması iki yüz gramlı yüz altmış beş T L. Evet, kış aylarındayız artık. Tahinler, pekmezler ortaya çıkmaya başladı. Gesaç'tan tahin üç yüz gram, üzüm pekmezi dört yüz gram yetmiş dokuz buçuk T L beraber. Nestle'den sütlü kuvertör çikolata altmış beş gramlı otuz dokuz buçuk T L. Yurt yaprak sarması dört yüz gramlı otuz yedi buçuk T L. Ülker'den beyaz pul çikolata elli beş T L. Sütlü pul çikolata yüz gramlı kırk dokuz buçuk T L. Swiss Alps'ten sütlü İsviçre çikolatası yüz gramlı kırk bir buçuk T L.
Ülker'den yüzde elli dört bitter çikolata iki yüz gramlı seksen dokuz T L. Burcu marka salata çeşitleri, tavuklu salata, e, ta-, dört tahıllı ve Meksika fasulyeli çeşitleriyle kırk yedi buçuk T L. Burcu marka sos çeşitleri yirmi yedi buçuk T L. Makaroma makarna çeşitleri on dokuz T L yetmiş beş kuruş. E, Enerjiden Efersan tablet multivitamin çeşitleri elli beş T L. Makaroma'dan makarna çeşitleri keserekke yirmi yedi T L elli kuruş, lazanya altmış dokuz T L elli kuruş. Protein Ocean'dan protein tozu altı yüz doksan dokuz T L, kolajen protein üç yüz doksan dokuz T L. Mezet'ten meze çeşitleri iki yüz gramlık yirmi dokuz buçuk T L. Burcu'dan makarna sosu çeşitleri yirmi beş T L. Jacobs'tan Monarch Gold çözülebilir kahve yüz beş T L. Kahve çeşitleri ikisi bir arada ve üçü bir arada kırk beş T L. Greenwood'dan yirmili bitki çayı ve yeşil çay çeşitleri yirmi iki buçuk T L. Greenwood'dan ıhlamur ve kış çayı çeşitleri altmış dokuz buçuk T L. Off Çay'dan Rize siyah çay bir kilogramlık yüz on dokuz T L. Limi'den aromalı içecek çeşitleri otuz altı buçuk T L. Yeni Kavaklıdere'den şalgam suyu kırk dokuz buçuk T L. Didi'nin şeftali aromalı içeceği iki buçuk litreliği otuz dört buçuk T L. Pin'den aromalı içecek çeşitleri yirmi dokuz buçuk T L. Jus'un buzlu çay çeşitleri on iki buçuk T L. Aykul'un enerji içeceği beş yüz milimliği yirmi bir T L elli kuruş. Performans'ın şekersiz multivitamin içeceği yirmi altı T L elli kuruş. Kristal'in şekersiz kolası otuz dört T L elli kuruş. Dimes'ten Cool Mix çeşitleri T yirmi dokuz T L elli kuruş. Rival'den yemekten sonra maden suyu on üç T L elli kuruş. Kınık'tan aromalı maden suyu çeşitleri otuz dokuz T L elli kuruş. Meysu'dan vişne meyveli içecek ve karpuz çilek meyveli içecek yirmi dokuz T L. Siri Shake'den tahıllı meyve içecekleri on dokuz buçuk T L. Wafer Master'ın çikolata kremalı gofreti kırk dokuz buçuk T L. Bebeto'nun dondurularak kurutulmuş yumuşak şekerleri yirmi beş T L elli kuruş. Haribo'dan Miami ekşi yumuşak şeker yirmi dokuz T L. Merci Stick çikolata iki yüz elli gramlık yüz yirmi dokuz T L. Kahve Dünyası'ndan Türk kahvesi ve draje seti, üçlü kahve ve draje çikolata yanında beraber yüz on dört buçuk T L. Simbat'tan tuzlu yer fıstığı bir kilogramlı yüz on dokuz T L elli kuruş. Evet, herkese iyi alışverişler diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bizi takip etmeye devam edin.